Arkadaşlar merhaba. Bu hafta ayarlı güç kaynağı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Normalde bilgisayarda kullanılan ATX Power Supply'yi ayarlı güç kaynağı haline çevirdik. Şu anda gördüğünüz üzere sarı ve siyah kablolardan bir avometre vasıtasıyla voltaj ölçümü yapıyoruz ve bir araba ampulünü yük olarak bağladık gördüğünüz üzere. Şimdi voltajı arttıracağım. Evet, potansiyometre yardımı, şuradaki potansiyometre yardımıyla ışık gördüğünüz üzere arttı. Biraz daha artacağım. Biraz bunlar fazla akım çekebiliyor. Çok da fazla arttırmak istemiyorum. Voltaj aralığımız ise 4 voltla 14 volt arasındaydı ama belli bir voltajdan sonra kendini kapattı power supply, korumaya aldı. O yüzden ben de 4-12 volt arası benim için de yeterliydi. Şu an 4-12 volt arası ayarlı hale getirdik. Bununla ilgili içeride bahsetmek gerekirse burada 220 volt tarafı var. Burayı biraz yalıttım. Bir voltmetre bağladım şurada. Hazır voltmetrelerden bağladım. İki trafoyu birleştirerek bir ayarlı güç kaynağı haline getirdim. Altta da potansiyometre var. Potansiyometreyi uçlarını sarı kablo, yani 12 voltla şase arasında 10K ama şase tarafına 4.7K bağladım. Bunları da paylaşacağım. Devre şemalarını falan da paylaşacağım. Eğer power supply'inizde şurada iki tane entegre var. Entegrelerin seri numaralarını ve çeşitlerini de paylaşacağım. Bu paylaştığım seri numaralarını da eğer sizde de varsa çok rahatlıkla ayarlı güç kaynağı haline getirebilirsiniz. Şimdi ayrıntılara geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, power supply söktüğüm zaman karşınıza böyle bir devre gelecek. Burada tam odak yapabiliyor muyum? AZ7500 entegreniz var ise bunun şuradaki tam bir nolu bacağını kestiğiniz andan itibaren, yani şu şekilde çevirdiğim zaman şurası bir nolu bacağa denk geliyor. Bu bir nolu bacağın şurada Bağlantısını kopartıyoruz arkadaşlar. Bu bağlantıyı koparttıktan sonra bir 10K vasıtasıyla 12 volttan aldığımız, yani potansiyometrenin 1 ve 3 nolu uçlarını 12 volta bağlayıp orta ucunu buraya bağladığımız zaman ayarlı güç kaynağı oluyor ama bende belli bir voltajdan sonra 14.5 veya 15 volttan sonra tekrar devreyi kesti. Devreyi kestiği için ben eksi ucuna bir 4.7K ile bir dirençle destekledim. Yani bir gerilim bölücü dirençle destekledim. Destekledikten sonra gayet başarılı bir şekilde çalışmaya başladı. Dediğim gibi çok basit. Yani şuradan da yapabilirsiniz. Şu entegrenin bir nolu bacağını kesip buradan da potansiyometreyi bağlayabilirsiniz. Ben arka plaketten kesip oraya tekrar lehim yaptım. Bu iki power supply'den bir tane power supply ayarlı olarak gerçekleştirdim. Şimdi daha detaylı anlatırsak şekilleri de zaten resim olarak vereceğim. Burada çalışan kısmına geldiğimiz zaman şurada potansiyometrenin orta ucunu dediğim gibi o AZ7500 entegresinin orta bacağına gidiyor. Ayrıca bir de buraya bir voltmetre bağladım. Bu voltmetre sayesinde voltajı düşürebiliyorum potansiyometre ile. Lambanın bu da parlaklığı sönüyor. Gördüğünüz üzere bayağı bir ısınmış, bayağı bir akım çektiği için. Şimdi yüksüz bir şekilde çalıştırırsam, evet, gördüğünüz üzere yaklaşık 14 volta kadar çıkabiliyor. Bir de arkadaşlar ATX Power Supply başlatmak için şurada gördüğünüz üzere yeşil ve siyah pinleri kısa devre yapmanız lazım. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Voltmetre çıkışımız sarı ve siyah arasında. Gördüğünüz üzere 9.7 volt alıyoruz. Buradan gene ayarladığımız zaman şöyle çevirdik. Maksimum voltajımız yaklaşık 14 voltlara falan denk geliyor. Burada 13.9 14 volt arası. Potansiyometremizi bahsettim. Bu sarı ve siyah kablolardan 10K ama eksi tarafında bir 4.7K seri bir direnç bağladık. Bunların çizimini zaten atacağım. Şu an ampermetreyi bağlamadım. Voltmetreyi bağladım. Voltmetre tam voltajlar tutmadığı zaman arkasında bir küçük potansiyometre var. Onunla hassas ayar yapabilirsiniz. Devre şemalarıyla birlikte atacağım. Tekrar voltajı düşürüyorum. 9.6, Şu anda 6.24. Burada da 6.2 volt aldım. Avometrede ölçtüm. Şu pinleri çektiğiniz zaman şu şekilde power supply çalışmasını durduracaktır. Fan da gördüğünüz üzere sustu. Tekrar şurada göstereyim. Yeşil ve siyahı kısa devre yapıyorsunuz. Evet, tekrar fanlar çalışmaya başladı ve çıkış voltajı vermeye başladı. Burada şu alanı plastikle kapladım. Diğer trafodan başka bir trafo aldım buraya. Aynı benzer entegrelere sahip trafo. O entegreleri de şöyle paylaşayım sizinle. AZ339P ve AZ7500 entegreleri varsa power supply'inizde, dediğim gibi şuradan şu odaklayabilirsem şuradaki bir numaralı pinin bağlantısını arkadaki karttan keserseniz buraya potansiyometremizin orta ucunu bağlayacağız. 10K potansiyometre kullandım ben. Bu 10K potansiyometrenin ucunu buraya bağlıyorsunuz ama arkadan veya buradan keserek daha sonra da lehimleyerek bu bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Devre elemanlarını da paylaşacağım sizlerle. Çizimleri de yapacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.